Hanımlar selamlar. Yepyeni bir vlogla tekrar karşınızdayım. Söz verdiğim gibi çekmeye devam ediyorum misafir hazırlıklarımı. Şimdi güzel bir ikindi çayı hazırlığı yapacağız. Malzemelerimi masaya çıkardım. Bunları güzelce yerlerine yerleştireceğim. Önce masamı kurarak başlayacağım bu kez ve sonrasında mutfağa geçeceğiz. Nefis yemekler hazırlayacağız birlikte. Takım olarak bu kez Herend'in Aponi serisinin yeşil olanını kullanıyorum. Geçen pembeyi kullanmıştık son vlogumuzda hatırlıyorsanız. Kırmızı ekose cam tabaklarımı ve rattan servislerimi, aynı zamanda kırmızı kadehlerimi kullanacağım. Güzel bir masa hazırlayalım, sonra birlikte nefis yemekler pişirelim. İlk tarifimizle başlıyoruz. Etli bohça böreği yapıyoruz arkadaşlar. Malzemeleri güzelce haşladım. Etimi, havucumu, bezelyemi, mantarımı, mantarı suyunu salana kadar pişirdim. Baharatlarımı ekledim ve bu şekilde iç harcım hazır. Sosunu da hazırladık bir yandan. Sıvı yağ, tereyağı eritilmiş ve biraz da su. Şimdi yufkamızı da şöyle dört kenarından kare olacak şekilde katlıyoruz. Şu yuvarlak kısımlarını hafif içeri alıyoruz sadece. Sonra hemen sosumuzdan şöyle bir kepçe döküyoruz her tarafına eşit bir şekilde. Ve sonra tam ortadan bu şekilde önce bir kesiyoruz. Dörde böleceğiz ve sonra buradan da bir kesik atıyoruz. Sonra bunu buradan alıyoruz bu şekilde. Bunu böyle alıyoruz, katlıyoruz. Bunu katlıyoruz. Bu şekilde bir gözleme gibi kare elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. İçini dolduracağız. Böreğimizin iç harcını dolduruyoruz ve sonra şeklini veriyoruz. Nasıl şekil verdiğimi göstereceğim. Bakın şöyle bir tane alıyorum. Şöyle bir tane alıyorum. Sonra buradan da alıyorum, katlıyorum. Buradan da alıp katlıyorum. Ve ters çevirdiğimde bakın şöyle kare böreklerimiz elde olmuş oluyor. Ve bu şekilde tepsiye diziyorum. Evet, böreğimiz hazır. Yumurta sarısı sürdüm üzerine ve çörek otu serptim. Şimdi 180 derece fırına veriyorum. Güzelce kızarsın. Orada biz de hemen diğer tariflerimize geçelim. Mozaik pastama başlıyorum. Her zaman yaptığım tarif. O yüzden tarif vermeye gerek bile duymuyorum arkadaşlar. Aşırı derecede kolay. Bir paket bisküviyi büyük parçalar halinde bölüyorum. Üzerine krema ve çikolatayı karıştırıp döküyorum. Ve böyle fındıkları ve fıstıkları iyice bir kavurdum. Çünkü kavrulunca tadı çok daha iyi oluyor. Şimdi elimle şöyle bir dalıyorum artık. İyice çikolata her yerine değdikten sonra hazır demektir. Hazırladığım karışımı kelepçeli bir kalıbıma güzelce döküyorum. Bunu isterseniz streç filmin üzerine şekil vererek de yapabilirsiniz. Piramit şekli yapanlar oluyor, işte salam şeklinde yapanlar oluyor. Ben genelde aslında salam şeklinde yapıyorum. Bu sefer kalıpla yapacağım. Çünkü masamda böyle güzel servis tabağımda bir görüntü olsun istiyorum. Mozaik pastayı dondurucuya attım. Şimdi tahinli kurabiye yapıyorum. Ama bu bildiğimiz tahinli kurabiyeler gibi değil. İnanılmaz lezzetli bir şey. Tereyağımı aldım. Şimdi ölçüleri de yazacağım size. Üzerine tahini ekliyorum. Toz şekeri ekliyorum. Bir tane de yumurta ilave ediyorum. Sonra karbonat ve tarçın.
Bunları da içine ilave ettikten sonra şöyle karıştırmaya başlıyorum. Bütün malzemeler özleşene kadar bir güzel karıştıracağım. Ve üzerine ununu ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra güzelce tereyağlar içinde eridi. Yani iyice homojen kıvamını aldıktan sonra ununu ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Çikolata ilave ediyorum. Böyle küçük küçük kestiğim tablet çikolataları. Üzerini süslemek için çok az ayırdım. İyice bir karıştırıyorum. Hamuru alıyorum. Bakın hiç ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şöyle yuvarlıyorum ve fırın tepsisine diziyorum. 12 tane çıkaracağım ben. Büyüklüğüne göre istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu hem tahinli hem çikolatalı hem tarçınlı. O yüzden hakikaten çok lezzetli bir alternatif. Ve ayırdığımız çikolataları da üzerine şöyle batırıyoruz. Süslemiş oluyoruz üzerine. Böreklerimiz pişti arkadaşlar. İki tepsiyi aynı anda pişirdim. Hemen bu fırına kurabiyeler giriyor şimdi. Aynı sıcak fırına kurabiyelerimizi de veriyoruz. Dolapta biraz beklettim börekler pişene kadar. Biraz daha sertleştiler ve şekli daha iyi olacak bu şekilde. Şimdi yoğurtlu bir salata yapıyorum. Yoğurt, mayonez ve labneyi şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Göz kararı yapacağım bunu. Ne kadar kişiyseniz ona göre siz miktarı çoğaltabilirsiniz. İçine hazır şey koyacağım. Közlenmiş patlıcan. Hazır bu. Tuzu var bunun. O yüzden tuz ilave etmedim. Çünkü çok fazla tuzlu oluyor yoksa. Sonra bunları güzelce bir karıştırıyorum. Bu şu an tabanı olacak. Üzerine de bakın burada kurutulmuş <laughs> domatesi haşladım ve minik minik parçalara böldüm. Onu da üzerine süslemek için kullanacağız ve aynı zamanda tabii ki lezzet versin diye bunu şöyle bir karıştırıyorum. Bu da hazır sayılır. Hazırladığım karışımı ben porsiyonluk yapıyorum ama tam ortaya bir büyük bir salata kasesinde de yapabilirsiniz. Ben böyle takımımın kaselerini bu şekilde kullanmayı uygun buldum. Şöyle haşladığım kuru domatesi üzerine az bir şey koyuyorum. Birazcık ceviz gezdiriyorum. Şöyle kenarlarına. Ve de birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Çünkü içinde hiç yağ yok. Üzerine gezdiriyoruz ve şu an artık yoğurtlu salatamız da servise hazır. Ve şimdi yeşil salatama geçtim. Rokalarımı ince ince doğradım. Rokalı, pancarlı ve tulum peynirli bir salata yapıyorum. Önce rokaları böyle servis tabağına alıyorum arkadaşlar. Pancar turşum var. Pancar turşumu ortasına böyle bir koyuyorum. Üzerine küçük küçük doğradığım tulum peynirlerini döküyorum. Sonra şunu ekleyeyim önce. Salatanın sosu, nar ekşisi, zeytinyağı ve limon. Bunu da şöyle bir gezdiriyorum. Ve üzerini süslemek için de bolca nar ve tabii ki lezzet için de aynı zamanda. Salatamız da servise hazır. Çok pratik ve aşırı lezzetli bir salata.
Mozaik pastanın etrafını şöyle bir kestim ve kalıptan ayrılması için hazırladım. Sonra alıyorum bu şekilde. Hemen şöyle yapacağım. Ay <laughs> olsun, hiç problem değil. Şöyle sıyıracağım yağlı kağıdını ve hemen servis tabağına çevireceğim. Kenarlarını düzeltirim ama şu an üzerini süslemek için hazır. Böreklerimi de hemen şöyle servis tabağıma alıyorum. Pleksi bir tepsi kullanıyorum bunun için. Bakar mısınız kurabiyelere nasıl güzel oldular. Misler gibi piştiler, yayıldılar, çatladılar. Şimdi soğuması lazım servis için. Çünkü hemen tepsini almaya kalkarsam çok fazla dağılır. Şimdi mozaik pastamı süslemeye başladım. Etrafını böyle tamamen çilekle çevireceğim. Ortasını fıstıkla süslüyorum. İçinde de fıstıklar vardı. Kurabiyelerimi hemen servis tabağıma alıyorum. Yani şu an tadına bakmamak için kendimi zor tutuyorum. Aşırı derecede lezzetli bir kurabiye bu. Aslında chocolate chip cookie sevenler bunu kesin sever. Bir de bunun ekstra tahinli olduğunu düşündüğünüzde bayılacaksınız. Güya masayı ilk hazırlayacaktım <laughs> ama sonra içeriye bir girdim, çıkamadım. Masa en sona kaldı. Şimdi şu Amerikan servislerimi kullandım. Helen takım için özel yaptırmıştım bunu. Üzerine suplalarımı kullandım. Şöyle cam ekoseli tabaklarımı koyuyorum ve yine takımın tabağını, küçük tabağını. Şimdi bardaklarımı koyacağım. Şimdi artık masamı kurmaya başlayabilirim. Servis tabaklarını aldım. Her şeyi dizeceğim güzelce. Salatalarımı buraya bu şekilde koyuyorum. Herkesin kendi salatası ayrı olacak. Sonra ortaya tam büyük salatamı koyuyorum. Roka salatamı. Böreğimizi masamıza alıyoruz. Daha sonra mozaik pastamızı alıyoruz. Demliğimi ve şekerliğimi de koyuyorum. Çay bardaklarını sonra herkes oturduktan sonra getireceğim. Şimdi bir de şöyle bir tatlı yaptım. Bugüne bir de bunu sıkıştırdım ve Instagram için bunun Reels'ını çektim. Fakat tabii ki YouTube için çekemedim bunu. Hatta ben bunu aslında masada kullanmayacaktım ama çünkü çilekli bir tatlım vardı, çikolatalıydı falan. Ama dedim yine de kullanacağım. Gerçekten çok güzel bir tatlı. Altında keki var, kreması, frambuaz sosu ve üzerindeki çikolata sosuyla şahane. Bunu Instagram'dan bu tarifi mutlaka izlemeniz lazım. Bunu da şimdi masaya aldım. Borcam da bu çünkü bunu direkt tabaklara servis yapacaktım ama yapmayacağım. Bu şekilde masada dursun istedim. Evet, soframız tamamen hazır. Arkadaşlarım da güvenlikten geçmişler, gelmek üzereler. Ben de o arada masamın son detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle canlı renkler, kırmızı ve yeşilin uyumu hakikaten çok güzel ve goldla karışımı çok hoş oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Çeşitleri birlikte hazırladık. Tarifleri altına yazacağım. Birlikte mozaik pasta yaptık, etli börek yaptık. Bunu birlikte yapmadık ama ben yaptım ve hakikaten çok iyi oldu. Patlıcanlı, kuru domatesli bir yoğurtlu salata yaptık. Rokalı, narlı, tulum peynirli salata yaptık ve ayrıca güzel bir tahinli chocolate chip cookie yaptık. Hepsi hakikaten çok hoş oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun şimdiden. Yeni vloglarda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.